Boşanma sebeplerinin arasına her geçen gün bir yenisi daha ekleniyor. Yargıtay'dan tüm evli çiftlere ilgilendiren emsal kararlar üst üste geliyor. Bu kez de eşinin cebinden habersiz para almak boşanma sebebi sayıldı. Yargıtay maddi istekleri bitmediği ve cebinden habersiz para aldığı gerekçesiyle eşine boşanma davası açan kocayı haklı buldu. Çiftin boşanmaları yönünde karar veren yerel mahkemenin kararını Yargıtay da onadı. Mahkeme ayrıca kadının eşine manevi tazminat ödemesine hükmetti. Geçtiğimiz hafta ise kocasına kilolu olduğu için küçük düşürücü ifadeler kullandığına kanaat getirilen kadın, boşanma davasını gören mahkeme tarafından beş bin lira manevi tazminat ödemeye mahkum edilmişti. Yorumlarda buluşalım.